Bütün dünyada zaten var böyle bir sıkıntı. Yani şu an Türkiye'de olana herkes konuşuyor ama bütün dünyada var böyle bir sıkıntı. Ne bekliyoruz, ne istiyoruz ben çok merak ediyorum gerçekten. Ben çok memnunum. Dünyada hiçbir yerde yok mu? Dünyada hiçbir yerde yok mu? Bir Beyaz Saray denen şey var. Yapma Allah aşkına. Koca Cumhurbaşkanı ya.
Abi A- Almanya bizi kıskanıyor değil mi?
Koca Cumhurbaşkanı ne bekliyorsun?
Yani köle mi yapacak? Hep o mu yiyecek? Biz yemeyelim mi? Bir tane sigara
Şu an başa sen gelsen içme.
niye iç?
İçme sigara zaten. İçme.
Niye ejder meyveli smoothie içiyor? Niye ben içmiyorum?
Ablacığım yani ne kadarını biliyorsun ekonominin?
AK Partilisin. Bence buradan git, yoksa buradan yani çok tepki
Yok, soruyoruz öyle.
Niye?
tepki çekersin. Tepki çekersin.
Sen AK Partilisin, ben AK Partili falan değilim, tamam mı? AK Parti ile bunun alakası yok. Ben ülkemin Cumhurbaşkanı'nın yaptığı her şeyden memnunum. Çok memnunum hem de.
Dünyada pahalı Dünyada pahalılık var dediniz ya.
Allah asıl sizi affetsin. Evet.
Dünyada ne kadar var bu pahalılık? Ne kadar hissediliyor?
Yani e, Türkiye'de ne kadar hissediliyor? Mesela çok yakından tanıdığımız birisi Amerika'da yaşıyor. E, çok yakın akrabamız e, oradaki sıkıntılardan bahsediyor. Biz geçinemiyoruz diyor. Siz sadece Türkiye'yi söylüyorsunuz ama diyor geçinemiyoruz diyor. Orada da var aynı sıkıntı. Yani herkesin
Savaş var. Enflasyon oranı yüzde kaç bir sorun hanımefendiye. Rusya'da savaş var. Enflasyon oranı kaç? Yüzde sekiz şu an Ukrayna'da enflasyon oranı, biliyor musunuz? Yani bütün dünyada var demek de olmuyor. Verileri verin bilelim o zaman.
şu anda Türkiye en iyisi.
Tamam, verilerini verin enflasyon
Bu kadar yapmayın Allah aşkına.
Türkiye en iyi.
Ne bekliyorsunuz? Ne istiyorsunuz?
Ya ben bir şey istemiyorum. Siz diyorsunuz ya dünyada var diye.
Zaten ne yaparsa yapsın. Bakın ne yaparsa yapsın. Doları bir gecede düşürdü Cumhurbaşkanı. Herkes çıktı dedi ki madem bir gecede düşüyordu neden e, bu fiyatlar oldu?
Ya hayır, böyle hani varsayımlarla konuşmayın.
Hiç hiç böyle bir şey yok. Varsayımlarla konuşmuyorum.
Ben size diyorum ki siz dünyada var diyorsunuz ya.
Ben bakın ben diyorum ki size beyefendi.
Dünyadaki enflasyon oranlarını bir söyleyin bize, biz de bilelim, alkışlayalım sizi burada.
Beyefendi ben size diyorum ki ben ülkemin Cumhurbaşkanından çok memnunum.
Tamam, ona bir şey diyemem, saygı duyarım.
Benim için geçerli.
O ayrı bir şey ama dünyada enflasyon var deyip de böyle geçiştiremezsiniz yani.
Benim için yeterli.
Ukrayna'da yüzde sekiz enflasyon oranı.
Şimdi N A S politikamız vardı. Seçimlerden önce de asla bu N A S politikasından vazgeçmeyeceğiz dedik.
Vallahi bana siz ne söylerseniz söyleyin. Ee, burada birçok kişi de karşı çıkacaktır ama e, ben tamamen bu fikri tamam gel ben doyurayım onu. Gelsin ben ona yemek alayım.
Tamam doyur abla şurada.
Yapmayın Allah aşkına. Ben iki tane çocuğum var.
Burger yiyelim'e götür abla.
Şimdi çoluk çocukla olacağım.
Bölebilir miyim? Doyuralım dedim. Burger yiyelim'e götürür müsün kardeşim?
Yani ka- amaç karın amaç da amaç karın doyurmaksa ben onun karnını doyururum.
yüz elli iki yüz lira bir öğün yemek. Tamam gel bak al gel al.
Bak maşallah benden çok.
Doyur tamam. Al doyur. Al doyur.
Yapmayın Allah aşkına ya. Neresi aç
Bak geçen sene
Abi çocuk, çocuk
yapmayın ya.
otuz liraya yediğiniz
hanımefendinin iki katı.
Amaç amaç karın doyurmaksa eğer, tamam mı?
menü yüz elli lira şu anda. Bak abla şimdi yaşlılar, yaşlılar bir dakika müsaade edin.
Bakın hayır, siz her zaman tükaka demekle olmaz. Bazı şeylerden de memnun kalın.
Yaşlılar çıkıyor, her yer dolu. Kafeler, restoranlar dolu diyor.
Yapmayın Allah aşkına ya. Bütün alışveriş merkezleri dolu.
Kardeşim seksen beş milyon nüfus var.
Bütün herkesin arabası var.
yüzde onu çıkıp alışveriş yapsa sekiz buçuk milyon yapar.
Herkes alışveriş yapıyor ama bu ülkede yokluk var.
Geri kalan yetmiş yedi
Yapmayın Allah aşkına
Hanımefendi
milyonu aç.
ya.
diyor ki dünyada da pahalılık var. Onu niye görmüyorsunuz diyor.
Nerede pahalılık var? Almanya'ya git. Adam üç bin beş yüz euro maaş alıyor. Geliyor burada ağlıyor.
Ama adam iki bin euro da kira veriyor.
En iyi et, bak en iyi et yirmi euro.
Ne olacak? Adam
Yani yirmi liraya, yirmi birime En iyi eti alıyor.
Yapmayın Allah aşkına. Şu anda bir
yüz birimle markete gittiği zaman dolduruyor ağzına kadar. Sen burada beş bin liraya dolduramıyorsun. Neresi iyi?
Ben bir şey söyleyeceğim. Geçen sene de e, yakıt otuz liraya çıktı.
Abla benim ihtiyacım yok. Benim durumum iyi.
Bakın tamam, elhamdülillah Allah herkese iyi etsin.
Bak şimdi. Şükredeceksiniz diyorlar.
Ben zaten şükrediyorum.
İnsanlar kime şükredecek onu bilmiyorlar.
Ben zaten ben de diyorum ki Allah bundan beter. Kim gelsin?
Yeni moda çıktı.
Kim gelsin?
Şimdi ihtiyarlar başlıyor.
Kim gelsin? Bana söyleyin başı. Tamam, Tayyip Erdoğan olmasın.
Burada, millet burada
Bana bakın.
Gelip gelmemesi
ekonomiyi konuşuyor, siz
Ben başka bir şey
önemli değil.
siyaset yapın.
söylüyorum.
Bak siyaset nedir biliyor musunuz siyaset?
Tamam. Böyle olmaz.
Bir dakika dinlemiyorsun ama.
Dinlemeyecekseniz hiç konuşmaya gerek yok.
Bak siyaset nedir?
Böyle ol. Yapmayın Allah aşkına.
Müsaade eder misin?
Bana diyeceksin ki e, Tayyip Erdoğan gitsin, şu gelsin. O bundan daha iyi yönetiyor değil.
Tayyip Erdoğan demiyorum. Bak ben Ahmet Mehmet demiyorum.
Ben diyorum ki bakın ben isim veriyorum.
Dinlemiyorsun.
Ben de diyorum ki ben Cumhurbaşkanımın yaptığı her şeyden gayet memnun bir vatandaşım.
Hiç önemli değil. Sen bir dakika dinle, ben sana bir şey söyleyeyim.
Yapmayın Allah aşkına. Herkesin arabası var.
Dinlemiyorsun ki.
Herkes alışverişte.
Bak ama siz dinlemeyi bilmiyorsunuz.
Bakın her yer dolu.
Herkesin arabası var.
Yapmayın Allah aşkına, yapmayın ya.
Peki.
Yapmayın.
Herkesin arabası var dedi. seksen beş milyon nüfus var. yirmi sekiz milyon kayıtlı taşıt var. Bunların büyük, en büyük filolar zaten araba kiralamaların elinde.
Benim
Ben size şuradan Esenler'den bir adam söyleyeyim. dört bin tane kirada arabası var.
on sene öncesine kadar herkesin arabası mı vardı?
Bak şimdi.
on sene öncesine kadar herkesin arabası mı vardı?
Seçimlerden önce Gabar'da petrol bulduk. O zamanlar on dokuz seksendi. üç ay sonra
Vardır bir, vardır bekledikleri bir şey. Mutlaka vardır bekledikleri bir şey. Vardır.
Ne biliyor musun?
Bakın ben size bir şey söyleyeyim mi?
Birbirimizi dinlemiyoruz.
Doğalgazı, doğalgazı bedava yaptı.
Bak. Birlik beraberlik yok burada.
Tamam, ben dinle bir şey söylüyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Bir dakika susun.
Beni dinle.
Bak hocam, siyaset nedir biliyor musun? Siyaset, insanlar oraya para kazanmaya gelmez. Siyaset para dağıtma sanatıdır. Rantiye mi vereceksin? İşçiye, işçiye mi vereceksin? Memura mı vereceksin?
Memur alıyor, emekli alıyor, gerçekten alıyor.
Emekliye mi vereceksin? Ben emekliyim.
Herkes de alıyor. Bakın yapmayın Allah aşkına.
Yatırım mı yapacağım?
Muhtemelen ikimiz de anneyiz, değil mi? İkimiz de ev geçindiriyoruz. Benim babam yedi buçuk T L maaş alıyor. Bak geliyor buradan, çekiyoruz gidiyoruz. Yedi buçuk ne yapsın benim babama?
Bakın hanımefendi, ben
Yo yo ne yapsın? So- sorulu gidelim. Ne yapsın benim babama?
ben de diyorum ki size.
Kalp damar, kalp damar hastası. Bak nereden geliyorum? Kule dibinden geliyorum. Ne yapsın?
Ben de şu anda diyorum ki
Peki ben başka bir şey daha soracağım sana. Şimdi benim babam bu rahatlıkla yaşarken tenzil edeyim hadi. Siz gibi seçmenler affedersiniz de Recep Tayyip Erdoğan'ın keyfini düşünüp de benim babamın hastane işlerini düşünmeyecek mi? Biz bu kadar keyifçi mi olduk? Biz bu kadar keyifçi mi olduk? Ha? Biz bu kadar bunun keyfi. Bana benim oğlum araba almak ne dedi biliyor musun? Oğlum dedim araba alalım mı sana? Anne dedi özür diliyorum oğlum hepsi oğlum yaşında. Kıçı bu dedi bilmem neli Şahin iki yüz elli T L. Benim oğlumun bir araba alacak hayali yoksa Recep Tayyip Erdoğan Bravo abla, bravo. Benim oğlumun yoksa, ben oğlum alamıyorsa, hayalini kuramıyorsa, yirmi dört yaşında oğlum hayal kuramıyorsa, yirmi dört, üniversite, deminden beri siz beyefendiyi dinlemediniz.
Ben başka bir şey söyleyeceğim. Hanımefendi. Dinlemeyeceksiniz, konuşmamın anlamı yok.
Hele bir dinleyelim dinleyelim, hele bir dinleyelim.
yirmi dört yaşında hayal kuramıyorsa beni ilgilendirmiyor ya.
yirmi sene öncesine kadar hastanelerde sıra yoktu.
Bir tane bir gram altın ne
Hastanelerde
Ben,
kadardır?
yatıyordunuz.
Bir saniye.
ben,
Ama şu anda devlet
Bir soracağım bir saniye. Ablacığım.
evet, ha.
hastaneleri bile özel hastane konforunda. Gidin bakın şehir hastanesi.
Ben oradan geliyorum.
Bir şey
Diyorlar ki yirmi sene önce babanız hasta dediniz ya, yirmi sene önce babanızı hastaneden alamıyordunuz diyor.
Ben bugün hep hastanelerdeyim. yirmi sene önce de benim babam kırk yaşındaydı, şimdi altmış yaşında.
Senetle alıyordunuz diyor.
Ee, yirmi sene önce de kırk yaşında diyor bir sürü ya.
İkide bir yirmi sene önce, yirmi sene önce denmez. Niçin? Şu telefonda randevu sistemi yoktu.
O zaman yirmi sene önceki bütün yaşlılar öldü geberdi.
Ben verem oldum ciğerlerimden.
Sorumlusu Kılıçdaroğlu. Öyle mi diyeceğiz?
yirmi bir yaşında ben verem oldum. Ben nereden randevu alıp gideceğim?
Bakın yok öyle bir şey. Allah aşkına ülke nereden
Vakıf Kuraba'ya gittim. Sabah sıramı bekledim. Fişimi aldım.
Sadece kötüyü söylüyorsun.
Kuyrukta durdum. İlaçlarımı aldım. Ben kırk altı yaşındayım.
Ülkeyi aldı buradan buraya getirdi ama biz hiçbir şekilde memnun değiliz.
Nasıl olacak? Getirmedi. Dünya sistemi getirdi.
Asla değiliz.
Ya nasıl vicdanen memnunsun ya?
Ya ben diyorum ya, bütün herkes aile destek programı denen şey var.
Nasıl vicdanen memnunsun ya?
Herkes buradan para alıyor.
Var. Olması gerekiyor.
Doğalgazını ücretsiz kullanıyor.
Güzelim, olması gerekiyor.
Tamam ama yapıyor.
Sen insan olarak sana hak olan şeyleri sanki ödül verilmiş gibi.
Bakın siz bireysel düşünüyorsunuz. Hanımefendi, hanımefendi siz bireysel
Al oğlum bu senin. Verir miyim sana bunu bedava?
Yo, benim param, ver,
Kimse vermez.
düşünüyorsunuz.
Senin paran.
vergiyi boşuna mı veriyoruz biz?
Bireysel düşünmeyin.
Bireysel düşünme işte.
Ülke yönetiyor.
Sen her şeyi hak ediyorsun.
Adam ülke yönetiyor. Yapmayın Allah aşkına.
Çocuğuna et alırken almak zorundasın.
Ben çok memnunum. Allah da razı olsun. Ben eminim ki birçok kişiye e, bakın sağlıklısınız.
Aa. Evet bak ben ben çocuğuma et alırken düşünmemeliyim.
Ben çalışıyorum. Herkes çalışabilir.
Senin o örnek verdiğin Avrupa ülkeleri var ya, altmış yıldır düşünmüyor çocuğuna et alırken.
Vallahi Avrupa ülkesinde yaşıyordu.
Bugün değil. Ben halen düşünüyorum.
Avrupa ülkesinde yaşıyordu.
Şu çocukların hiçbirinin hayali yok.
Çıktı geldi Türkiye'ye yerleşti.
Şu çoluğun çocuğun hiç hayali yok.
Bakın Amerika'da yaşıyordu.
Hepsi hayalsiz çocuklar.
Ya gerizekalılık topluluğu.
Ben de iki oğlum var.
Tamam mı?
Hayalim var mı oğlum?
Benim oğlum da var.
Ev alabilirim diye ara.
Tamam mı? Vallahi nasipse alır.
Hayalim var mı oğlum?
Ben bir şey söyleyeyim mi? Hayal mayal bırakın Allah aşkına.
Hayalim var mı çocuğum?
Benim de iki tane çocuğum var.
Hayalim var mı? Gençlerin hayali yok.
Hayal kurmasın. İş yapsın. İki tane iki tane çocuğum var.
Sen gençlere bak. Sen bir kişiyi, sen bir kişiyi savunmak adına konuşma bak.
Bak iki çocuğum var. Abi sen, abla sen çalışıyorsan bizim sorunumuz değil.
Sen toplum adına konuş. Beni ne Kılıçdaroğlu ilgilendiriyor ne Recep Tayyip Erdoğan'ı.
Bak iki tane çocuğum var.
Beni bu çocuk ne yapabiliyor?
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? O çocuk eline almış sigarayı dört yol meydanında geziyorsa bu saatte.
Buna nasıl gelecek verildi? Ha, niçin içiyorsa da sebebi devlet.
Tamam da ya ne ya Allah aşkına tam bir ben kendi çocuğum da dahil olmak
İçiyorsa da sebebi devlet. Ya
Sigara da laf etme ya.
üzere eline alıp sigarayı şu dört yol meydanında boş gezecek vakti olmasın.
aile yirmi sene sonra çocukların elinde esrar, uyuşturucu varsa biraz devletinde suç bul.
Bakın burada, bakın burada belediyenin yapmış olduğu bir sürü şey var. Yapmayın Allah aşkına ya.
yirmi sene sonra çoluk çocuk uyuşturucu müptelası olmuşsa biraz devletinde suç bul.
Uyuşturucu kullanmasın. Uyuşturucu hanımefendi on sene öncesine kadar on sene öncesine kadar tekerlerde dolaşılamıyordu.
Cahil olmayalım, düzgün olalım.
Düzelecek bu durum.
Saygı.
Birazcık daha giderse düzelir.
Bu mantıklar giderse düzelir. Vallahi bak yani şu sistem eğer ki birileri birazcık memnun olursa emin olun düzelir. Daha ne yapabilir? yirmi sene öncesine kadar hastanelerde yer yoktu. Yer yoktu. İnsanlar sürünüyordu. Şu anda benim iki tane çocuğum var. Ben çocuklarıma hayal kurun demiyorum. Çalışın diyorum. Hayal kurmasınlar ya. Hayalperest olmasınlar. Çalışsınlar. Bir şey olmak istiyorlarsa çalışsınlar.
Sınav bitti. Üniversite sınavı bitti. Kaç öğrenci atanmak istiyor?
Vallahi bu okuyanlar nasıl oluyor?
Bak çocuk bitirdi.
Okuyanlar nasıl oluyor?
Okuyanların hepsi boşta boşta.
Bak atama hepsi boşta.
Hepsi şokta, Migros'ta.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Benim çocuğum bu saatte burada olamaz.
Okul aç.
Ne
Nerede olur?
Olamaz, tamam mı?
demek olamaz abla, sana ne ya?
Gencecikse ya çalışacak, ya çalışacak benim
Yaşamayalım mı? Ölelim mi?
Nerede çalışacak?
çocuğum, tamam mı? Kendini geliştirsin.
on beş yaşına giren çocuğu da mı çalışsın diye sen şey, ha bu çocuğa çalış mı diyorsun?
Eline sigara alıp dört yolda yanında gözü yap.
Ha bu on dört yaşında.
O çocuk niye çalışmasın ya?
Ya insan hakları diye bir şey var.
Okuyor mu? Okumuyorsa
Okuyor.
Okuyorum abla.
tamam, okuyor bitti yapsın, ek bir
Okuyacak.
Ya abla
Ne yapacak yani?
şey yapsın ya.
ben burada okusam bak işsiz kalacağım, tamam mı?
Yapmayın Allah aşkına.
Emekli maaşı olmuş on iki bin.
Kafa. Çok zor
Kelime konuşayım ikinize de, ikinize de.
En büyük sıkıntımız devlet ciddiyetsizliği. Yani öğretmen ciddiyetsiz, öğrenci ciddiyetsiz. Niçin bu oldu? Eskiden, ya eskiyi beğenmiyor diyorsunuz. Ben kırk altı yaşındayım. Vallahi ben eskinin kurbanı olayım. Gencimiz ciddiyetliydi. Eşimiz ciddiyetliydi. Babamız ciddiyetliydi. Şimdi bakıyorum yirmi yılda bana getirdiği tek pislik bu ciddiyetsizlik, bu lakaytlik, bu bilmez bir beyin yetiştirmek. Ya ben kırk altı yaşındayım, doksanlı yılların çocuğuyum. on iki yaşında emin ol şu çocuktan çok şey biliyordum. İnternet yoktu, telefon yoktu, görmek yoktu, bakmak yoktu. Niçin? Devlet ciddiydi. Devlet ciddiydi. Devlet, e, bir evde baba ciddi olursa, anne ciddi olursa, saygınlık, sevgi verirse o evde saygı, sevgi olur. Bir evde baba ciddiyetsizse, anne de ciddiyetsizse tuhaf bir çocuk büyür. Devlet de bizim babamızdır. Hükümet diyelim, devlet diyelim. Devlet bizim babamızdır. Onlar ciddiyetsizleşti. Ya bugün bunu dedi, yarın onu dedi. Önemsemedi, diğer gün fikrini değiştirdi. Takmadı, öbür gün başka bir şey söyledi. Bizler bugün güldük, yarın güldük. on sene sonra alıştık. Bu ciddiyetsizlik nedir ya? Ben yalan söyledim de dayak yerdim. Şimdi bana hükümetin başı dakika başı yalan söylüyor. Bu çocuk yalan öğreniyor. Bu çocuk yalan öğreniyor. Bu adam yalan öğreniyor. Başbakan yaparsa, Cumhurbaşkanı yaparsa ben de yaparım diyor. Cumhurbaşkanı yaptığını ben nasıl yapmam? Çünkü biz zaten eğitimsiziz. Yani işimiz zor, durumumuz zor. İnşallah temiz, güzel zamanlara geliriz. İyi günler.